Buket korku dolu gözlerle annesini izliyordu. Annesi Çiçek bir yandan bavulunu hazırlıyor, diğer yandan oğluna gitmek zorunda olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Burak'ın yakarışlarına bakılırsa pek başarılı olduğu söylenemezdi. Başka çaresi kalmadığına karar veren Çiçek, bacaklarına ağlayarak sarılan oğlunu sertçe itti. Burak ileri doğru savrulunca Buket koşarak küçük kardeşine sarıldı. Annesine dönüp "Bu kadar zalim olma, biz sana ne yaptık?" diye bağırdı. Çiçek kızının yüzüne uzun uzun baktıktan sonra kafasını sallayıp "Baban gelmeden gitmiş olmam lazım" dedi. Hızla arkasını dönüp yürüdü. Salondaki kocaman büfenin yanına gitti. Biraz durduktan sonra eğilip yerden bavulunu ve çantasını alarak kapıdan dışarı çıktı. İki kardeş birbirlerine sokulup hıçkırarak ağladılar dakikalarca. Sonra birden kapı açıldı. Gelen babalarıydı ve zil zurna sarhoştu. Çocuklar annelerinin gittiğini söyleyip ondan bir şeyler yapmasını istedilerse de o hiç aldırış etmeden yatak odasına gidip sızdı. Buket ve Burak'ın odasındansa gece yarısına kadar ağlama sesleri duyuldu kesik kesik. Ertesi gün bir şey değişmedi. Takip eden günlerde. Çocuklarının yakarışlarına ve sorduğu sorulara kulak tıkayan baba, iyice içine kapanıp kendini alkole verdi. Bu şekilde geçen ayların ardından bir gece telefon çaldı uzun uzun. Telaşla telefona sarılan baba, eşi Çiçek'in öldüğünü duyunca yıkıldı. Çocuklar annelerinin kendilerini bırakıp gitmesinin ardından zaten perişan olmuşlar, öfke ve keder karışımı yoğun duygular içinde boğuluyorlardı. Bu acı haberle neye uğradıklarını iyice şaşırdılar. Neler olduğunu öğrenmek isteseler de babalarının ağzını bıçak açmadı. İçki şişesini kaptığı gibi odasına çekildi. Buket ve Burak yine ağladılar yorgunluktan uyuyana dek.
Sabah erkenden yan komşu Neriman teyzeden çocukların yanında kalmasını rica ederek sessizce evden ayrıldı kederli baba. Neriman teyze mutfağa geçip açlıktan karınları guruldayan çocuklar için yemek yapmaya girişti. Buket önce ağlayan kardeşini teselli etti. Ardından evin boğucu havasını değiştirmek için pencereleri açtı. Temiz havayla birlikte bembeyaz bir kelebek de girdi eve. Buket ilk başta kelebeği dışarı çıkarmaya çalıştı fakat sonra vazgeçti. "Gez bakalım minik kelebek. Şu an bu evdeki tek güzel şey senin gelmen" dedi kısık sesle ve kardeşinin yanına döndü. Birlikte babalarını beklemeye başladılar yaşlı gözlerle. İkindi namazından sonra toprağa verildi çiçek. Buket cenazeye babasının zoruyla katıldı. Annesine hala çok kızgındı. Az kişiyle gerçekleşen defin işlemlerinden sonra herkes evine döndü. Çocuklar ertesi gün uyandıklarında babaları evde yoktu. Buket önce kahvaltı hazırladı kendisiyle kardeşine. Ardından kafasını dağıtmak için örgü örmeye başladı. Daha ufacık yaşında öğrenmişti annesinden örgü örmeyi. Haberlerde bu kış sert geçecek diyorlardı. O yüzden kardeşi Burak'a atkı örüyordu. Gözleri doldu. Elindeki şişleri kenara bırakıp yerinden kalktı. Biraz ferahlamak için pencereyi açıp derin derin içine çekti temiz havayı. O sırada pencereden beyaz bir kelebek girdi eve ve Buket'in omzuna kondu. Ardından tekrar nazlı nazlı uçarak evi dolaşmaya başladı. Buket kelebeği izlemeyi bırakıp lavaboya gitti. Döndüğünde kelebek ortada yoktu. Tam koltuğa kurulup örgüsüne geri dönmüştü ki elinin üzerinde bir gıdıklanma hissetti. Baktığında aynı beyaz kelebeği gördü. Demek ki gitmemişti. Hala evin içindeydi. Kelebek yavaşça havalandı ve Buket'in yanağına dokundu sanki öpücük alır gibi. Ardından salondaki büfeye doğru uçtu.
Buket merakla takip etti havada zarifçe süzülen kelebeği. Beyaz kelebek, büfenin üzerinde duran ve içinde Buket'le Burak'ın birlikte çekilmiş bir fotoğrafı bulunan çerçeveye kondu. Buket gülümseyerek, "Çok tozlanmış, onu gösteriyorsun değil mi?" derken çerçeveye uzandı. Tam yerinden alırken kelebek birden havalandı. Buket irkildiği için çerçeve elinden kayıp büfenin arkasından yere düştü. Gülümsemesi anında kaybolan Buket'in gözlerinden yaşlar boşaldı. Şimdi ben bu koca büfeyi yerinden oynatıp nasıl alacağım fotoğrafı diye düşünürken, annesinin büfenin altını temizlerken nasıl büyük bir maharetle çabaladığını hatırladı. Kardeşiyle birlikte binbir uğraşla aldılar sonunda çerçeveyi düştüğü yerden. Fotoğrafın dışında bir de zarf görünce şaşırdılar. Birbirlerine bakıp aynı anda heyecanla zarfa uzanıp açtılar. İçinden çıkan ve annelerinin el yazısıyla yazılmış olan mektubu yüksek sesle okumaya başladı Buket. Sevgili yavrularım, İnşallah bu mektubu geç olmadan, yüreğiniz bana daha çok kırılmadan bulursunuz. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Elzem bir sebep olmadıkça, kalbi evlat sevgisiyle dolu olan hiçbir anne çocuklarını bırakıp gitmez. Benim de gerçekten kaçmak ve göz önünde olmamak için çok özel bir nedenim vardı. O korkunç hastalık ve geriye kalan birkaç aylık ömür. Bilmem hatırlar mısın kızım? Bitmek bilmez baş ağrılarım vardı. Sonunda dayanamayıp doktora görünmüştüm. Tahlillerin sonucunu almak için gittiğim hastaneden çıktığımda ne yapacağımı şaşırmış bir halde bankın birine oturup doktorun dediklerini düşündüm. Çok kısa sürede erimeye ve korkunç ızdıraplar çekmeye başlayacakmışım. Öyle bir an gelecek ki sizi hastaneye yatırmak ve morfin vermek zorunda kalacağız demişti doktor. Babanızı aradım haber vermek için. Yazık, şok geçirip tek kelime edemeden kapattı telefonu. Asla güçlü biri olamamıştı, bu haberle birlikte tamamen yıkıldı. Neden sizi bırakıp gitmek zorunda olduğumu size ben anlatmalıydım. Fakat o an söyleseydim beni asla göndermezdiniz. O yüzden bu mektubu yazıp aranızdan öyle ayrılmaya karar verdim. Beni sürekli acı çekip inleyen, perişan halimle değil, hep o canlı, neşeli, bildiğiniz ve sevdiğiniz anneniz olarak hatırlamanızı istedim. Umarım bu satırları okuduğunuzda beni anlar ve affedersiniz. Sizi sonsuza dek sevecek olan anneniz.
İkisinin de yanaklarından iplik gibi yaşlar süzülüyordu. Buket mendille gözlerini ve burnunu silerken, "Canım annem, biliyordum bizi öylece bırakıp gitmeyeceğini" diye mırıldandı. O sırada kelebek geldi aklına. Onun sayesinde bulmuştu mektubu. O götürmüştü Buket'i büfedeki fotoğraf çerçevesine. Beyaz kelebeğe bir teşekkür borçluydu. Hevesle etrafına bakındı ama kelebeği göremedi. Burak ablasına annesinin duvarda asılı olan fotoğrafını işaret etti. Buket kafasını çevirip bakınca hiç kımıldamadan duran kelebeği gördü duvardaki çerçevenin üzerinde. Yaklaşıp kısacık ömrü tükenen kelebeği dikkatle avuçlarına aldı ve usulca öperek "Teşekkür ederim annem" diye fısıldadı.